Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir oyuna başlıyoruz. Oyunun adı Black Desert. Ben geçmişte bir süre oynamıştım. Bakalım oyunda değişen bir şey var mı? Yok mu? Birlikte göreceğiz. Çok tavsiye edilen bir oyun bu arada. Steam değerlendirmeleri de bayağı olumlu. Yine Knight Online tarzı bir oyun. Knight Online severlere duyurulur. Yani bizim ülkede bir Knight Online hegemonyası var. Bir türlü millet bırakamıyor şu oyunu. Ya bırakan da zaten ara ara geri dönüp tekrar bırakıyor. İkimiz de nasıl? Eşref tek başına. Şimdi direkt görevlerden başlayacağım. Gizemli ne diyor? Direkt CTRL yaptığınızda mouse çıkıyor. Sağ tıkladığınızda da görevciyi gösteriyor. R ile etkileşim kuruyorsunuz.
Ah, I see you're awake. Huh?
Hızlıdan görevleri alalım.
Now, I was hired to excavate the root. I was hired to excavate the.
Bu kara ruh bu oyunun simgesi arkadaşlar.
I was hired to excavate. I was hired.
Bu hep peşinizde dolanıyor. Ne diyor?
I was hired to excavate the Ruins down. I was hired to
Tamamdır. Görevi aldık. Devam edelim. Ninja karakterini açtım. Çok karakter var arkadaşlar. Yani oyun gerçekten uğraşılmış bir oyun. Tab'a bastığınız zaman savaş moduna geçiyor. Şu anda toplama modundayız. Sıvı toplama diyor. Allah Allah. Pot mu topluyoruz? F6 tabaklama. Bu ne oluyor? <laughs> Gördüğünüz gibi oyun çok değişik. Ne topladık? Tilki postu. Hepsini alalım. Bir de kasaplığı deneyelim. F5. Ha gitti. Kaç tane daha. Kasaplıkta da etini mi alıyor acaba? Hepsini aldım. Şöyle hızlıdan. Otomatik nasıl gidiyordu? Şöyle mi gidiyor? Evet, oyunun bir diğer güzel yanı gördüğünüz gibi görevci otomatik gidiyor ama buradan geçebilecek mi? Yani arkadaş tamamdır. Ya gördüğünüz gibi tam gidemiyor. Shift ile sağ tıka bastığınız zaman şu hareketi yapıyormuş. Sola bastığınız zaman şu hareket. S şöyle bir skill'i var. Her iki kliğe bastığınız zaman şu şekilde. Hilal darbesi ise yine sol tık. Güzel. Gidelim.
Şöyle biçe biçe gidelim. Yani oyunun mantığı çoğu oyunda olduğu gibi bence görev yap ilerle mantığı var.
Person.
Şurada geldi. Bunu da alalım. Ne diyor? Bilmem kimin sorusuna cevap ver. Bakalım ne soracak.
How dare you stand in the way?
Bu değil mi? Sen misin?
What would compel you to I ruins a simple task.
Şöyle hızlı alalım görevlerini. Kayaları kır diyor. Şunları mı kıracağız? Şu şekilde görevi yaptık.
Oh, though I admit.
Buraya mı gösteriyor?
Do you see those hungry wolves stalking about in the grass? The horses won't budge thanks to that scary lot.
Kurtları kes diyor herhalde. Güzel bir sinematiği var arkadaşlar.
Sir Roig may appear like he's not watching, but he sees all.
Yani oyun dünyaca kabul edilmiş bir oyun.
So this is the time to show your stuff, my friend.
Bence vaktiniz varsa biraz deneyin. PvP'si de güzelmiş oyunun. Şöyle tüm tuşlara basalım arkadaşlar. Yani
Weren't you an excavator? I thought you'd get eaten alive. But it seems you've some use. I'll grant you access to the ancient stone chamber. Go and help Eden finish up with the excavation.
kadim taş odasına götürecekmiş bizi. Hızlan gidelim.
Your it's take to the one but how this you can't however did the
Görev aldık, devam edelim.
I might L every time I make a discovery like this.
Bu ruh da arada sırada geliyor. Neyse devam edelim. Şu anda level kaç? Level 6.
Şu mu konuşacağımız kişi?
You are not dabbling in forbidden. Wait.
Are you awake?
Oyunun ilk başında o kadın bize ihanet etmişti.
These are the memories of the forgotten world.
Yani fragman kısmında, tuşları gösterdiği kısmında.
Sorry, but you should have known better.
Bu kara ruh da bizi diriltip bir şey isteyeceğini söyledi ama ne isteyecek bilmiyorum. Ne diyor? Edan'a git.
I the relic probably away.
Gittik. Hızlıdan görevleri aldık. Ne oluyor lan? Geldiler abi. <laughs> Geldiler abi. Ruhlar geldi.
You all right?
Sizce iyi miyim? Evet, her şey dondu. Yani büyük bir <laughs> ruh çıkacak gibi sanki. Bunlardan sakın diyor da. Hiçbir şey yapmasak daha iyi olur sanki. Şöyle hızlıdan gidelim. Geldiğimiz yön mü orası? Yönler karıştı. Koşalım.
Yani oyunun simgesi bu kara ruhlar.
Do you know of any way we
Hızlıdan görevleri alalım.
You think that?
Yine geldi. Yine geldi. Tilki etimiz var. Tilki postumuz, havuç. Öğle yemeği var. Şu adamı gördüklerini anlat diyor. Anlatalım.
It's a bit inconvenient.
Evet. Ne diyor? Tamam. Gri kurtları kestirme gönderi. Şunları. Yani bu toplama herhalde meslekle alakalı bir şey mi acaba? Taba bastık. Şu hızlıdan kurtları biçelim. Şimdi gri kurt S'ye bastım. Tek komboda biçiyor. Güzel. Şöyle hızlıdan koşalım. Ya taba bastığın zaman savaş durumuna geçiyor. Tekrar bastığın zaman kapatıyor. Ne diyorsun?
I'm so... I just realized my life has been spared by...
Yine geldi baş belası. Ne diyor? Şunları yok edeceğiz.
Büyük bir çatışma çıktı arkadaşlar. Ölmeden kaçalım.
Well, it see?
My name, I heard. Let's.
No.
Ne yapalım? İmp sürüsünü yok et. Yaratıklar o kadar güçsüz değil. Şunu hızlıdan yok edelim. Şöyle altta da skill barı var. Mesela orayı ayarlayabilir miyiz? Şöyle yapalım. Şunu 1'e koyalım. Şunu 4'e koyalım. Bunu açmadık. Tamamdır. Devam edelim. Oyunda değişik kombolar var arkadaşlar. Oyun zaten şuradan gösteriyor size. Şuraya gidelim. Şunun videosunu da izlemek istiyorum. İzleniyor mu? Yok, şu an için izletmiyor. Neyse. Görevi verelim.
And yet.
Yeah, that's the work of the goblin.
One day, I don't.
It don't work.
Why don't you go visit this?
Gördüğünüz gibi oyun sizi zaten yönlendiriyor. Sizin tek yapmanız gereken görevleri takip etmek. Hızlıdan gidelim. Şurada bir görev daha varmış.
Defense is survival. Don't hesitate investing in us.
Oh, the more skills you learn, the stronger you will become. The more skills you learn,
Beceri eğitmenin menüsü diyor.
the more skills you learn, the stronger you will become. Keep checking from time to time on what new... The more
Tamam. Sohbet menüsü üzerinden K ile beceri penceresini açtık. Evet, şimdi hangisini geliştirebiliriz? Tilki pençesini geliştirebiliriz aslında. Açtık. Görev verelim.
skills you learn, the
Burada gösteriyor arkadaşlar. Yani nasıl yapacağınızı, işte PvP'de ne kadar vurur. Hepsini gösteriyor. Öldürücü eğitim. Şuradan skill setlerini verelim. Acil kaçış diye bir şey var. Tamamdır.
The more skill.
Şuradan devam ediyoruz.
I suppose we'll.
Koş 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 koş.
This tastes horrible. Did you really think I would eat this garbage?
Yine bir çatışma çıkacak gibi.
Princess, we are not in Heidel anymore.
Ugh, whatever. Just finish the job and go home. Do you know I too demonstrate? Does this not make me a most favorable counterpart to his lord? I place my Do you think?
Evet, güzel bir görev verdi.
Apologies, Your Highness.
Neyse, videomuzu burada bitirelim. Şu anda Steam'de ücretsizdi. Sonra ne olur bilmiyorum. Ara ara Steam'de ücretsize giriyor. Oyun adı Black Desert. Oynamak isteyenlere duyurulur diyelim. Videomuzu burada bitirelim.